Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül ve eşi Kadir Doğulu çiftinin uyumlu birbirinden güzel fotoğraflarını sizlere sunmaktayım. Kadir Doğulu'nun eşi Neslihan Atagül'e sevgi göstermesi hep aynı şekilde eliyle Neslihan Atagül'ün yüzünü e, okşuyor arkadaşlar. İşte çiftin muhteşem karelerini sizlere sundum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.